Temel kuralı unutmayın. Hiçbir zaman aynı taraftaki elle blok almıyorum. Normal şartlarda hiçbir zaman. Neden? Beni ezmesi, beni bloke etmesi, saf dışı etmesi çok basit, çok kolay. Çünkü yalnızca bir kolumla karşılık verebiliyorum. Her zaman çapraz elle. Bakın bütün vücudum arkada. Kolumun arkasında. Bununla cevap verdiğimde bu kolu yok etmek için bana ikinci bir şans vermek zorunda. Çünkü buradan gelemiyor. Aşağıdan gelmek isterse, yukarıdan gelmek isterse kontrol bana geçebiliyor. Bunda öyle bir lüksüm yok. Aşağıdan geldiğinde işim çok zor. Çok açık vermem lazım. Daha fazla atak şansı veriyorum. Tamam mıyız? Şimdi bende de bir şey varsa iş değişiyor. Hiçbir şeyim yokken avcı modunda, bende de bir şey varken ikimiz de avcı ve av modundayız. Hayatta kalma içgüdüsü yok etme içgüdüsünden üstündür. Bunun istisnası vardır. Hep söylüyorum, arkada çocuğun varsa, senin için çok değerli bir insan varsa, karşındakiyle başa çıkamayacağını biliyorsan o zaman ne olursa olsun dersin, ikiniz de gidersiniz, arkadaki kurtulur. Karşındaki insanın ilk içgüdüsü beni yok etmekken bunu gördüğü anda defans ortaya çıkmak zorunda. O da bu atağın gücünü azaltıyor. O yüzden bu elimle karşılık verebiliyor. Tamam? Bunu çok iyi anlamamız lazım. Buraya geldim. Dikkat edin. Dirseğin içindeki bıçaklı elimi nasıl kullanıyorum? Nereye doğru çekiyorum? Tamam. İkinci elim stopladıktan sonra tutuyor. Bıçağı sıfır noktasından. Kendime doğru çekiyorum ve bıçağı düşürtüyorum. Bunun detayını şöyle gösterelim. Aynı şekilde geldiğinde aldım. Vücuduma yapıştırdım. Elimin dönüşüne dikkat edin. Burgu hareketi yapıyorum. Tamam. Aşağı doğru bastırmıyorum. Yaptığım hareket bu. Burada yaptığım hareket bu. Düşebilir, düşmeyebilir. Düştü. Heh, eğilip alayım. Hayır. Aşağıdan dizi yersin. Yaptığın hiçbir değeri kalmaz. İteceksin. Araya alacaksın bıçağını. Varsa herhangi bir şey, elindeki her neyse mesafe koyacaksın ondan sonra.